Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu bayram gecelerini ihya etmek. Evet, Efendimizin fiillerinden mi değil mi ve faziletli nedir? An Ebi Ümametel Bahili radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal men kâle leyleteyl ideyni muhtesiben lillahi lem yemut kalbuhu yevme temutul kulub. Ahracehu İbn Mace. Evet, Ummu Umame el-Bahili Allah ondan razı olsun naklediyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kim sevabını Allah'tan umarak iki bayram gecesinde kalkıp ibadet ederse kalplerin öleceği gün onun kalbi, o ibadet edenin kalbi ölmez. La havle. Ve an Ubadete ibni Samit radıyallahu anhu an Nebi sellem kal Men ahya leyletel fıtri ve leyletel adha lem yemut kalbuhu yevme temutul kulub. Ahracehu Taberani. Ubade bin Samit Allah ondan razı olsun naklediyor. Diyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kim Ramazan ve Kurban Bayramı gecesini ihya ederse kalplerin öldüğü günde onun kalbi ölmez. Alimlerin zikrettiğine göre varit olan hadisten dolayı Ramazan ve Kurban Bayramı gecesini Yüce Allah'ı zikretmek, namaz kılmak ve benzeri ibadetleri yaparak ihya ederse mustahaptır. Her ne kadar bu hadis zayıf olsa dahi ama imamların çoğu, İmam-ı Nevevi gibi zatlar zikrettiği ve alimlerin çoğu tarafından bu hadisler kabul edilmiştir. Yani diyorlar ki faziletli amellerden dolayı söz eden hadislerde bu duruma musamaha edilir. Yani bu gecelerde evet Allah'ı zikretmek, gece ihya etmek çok büyük bir sevabı vardır ve mustahaptır. <clears throat> Gecenin ne kadarında ibadetle meşgul olmanın ihya sayılacağı konusunda ise alimler ihtilaf etmişler. Bazıları demişler ki gecenin tümü, bazıları demişler ki bir an bile olsa kalkıp da iki rekat namaz kılsa gece namazı yine ihya sayılır. Yani kişinin demek gücüne göre. Bayram gecelerini diyor ki ganimet bilin alimler. Uyanık olun, huşu içerisinde tefekkürle, tezekkürle ibadet edin. Çünkü bu gecelerde çok büyük faziletler vardır.
Bayram namazın tekbirleri. Her iki bayram günü öğleden güneş batıncaya kadar tekbir getirmek müstehaptır. İki bayramda da hem Ramazan hem de kurban. Bayram namazını kılmak üzere yola çıkıp namazgaha veya camiye varıncaya kadar tekbir getirmek sünnet-i müekkededir. İmam Ramazan bayramı namazını kılmak üzere iftitah tekbiri alınca tekbir getirmeye ara verilir. Kurban bayramında ise teşrik tekbirleri Arefe günü sabah namazından itibaren başlar. Bayramın dördüncü günü ikindi namazının akabine kadar devam eder. Hanefilere göre cemaatle kılınan namazlardan sonra her beş vakit farz namazından sonra bu tekbirleri getirmek vaciptir. Diğer üç mezhep olan Malik, Şafi, Hanbel ise sünnet-i müekkededir. Hepsi güzeldir. Allah Celle Celaluhu bu güzel içtihatlarla amel etmeyi bana ve bütün ehli iman kardeşlerime nasip ve müyesser eylesin. Evet, yine çok kısa bir cümle. Bakın, evet diyor ki üstadımız, madem Allah var, bir mümin inancı itibariyle amentü billahi ve bil yevmil ahiri, Allah'a iman, ahirete iman. Madem Allah var ve ilmi ihata eder ve kainatı masivallah her şeyi Allah'ın ilmi onu ihata etmiş, içine almış. Elbette o mümin için adem, yokluk, idam, yok edicilik, hiçlik, mahv, fena, hakikat noktasında ehl imanın dünyasında bunların hiçbirisi yoktur. Ve kafirlerin dünyaları ademle, yoklukla, ayrılıklarla, hiçlikle, fenalıkla doludur. İşte bu hakikati umumun lisanında gezen bir gelen dar bir mesel ders verip ve der ki, kimin için Allah varsa, kim itikad ederse, dese ki Allah var, şeriki yok, ahiret gününde, hesap gününde vardır dese ona her şey vardır. Ve kimin için Allah yoksa, ahiret inancı yoksa her şey ona yoktur ve her şey onun için hiçliktir. Evet, yok olan, yani itikaden Allah yoktur diyen her şey onun için azaptır, cehennemdir. Cehenneme gitmeden önce cehennemi yaşar. Ama Allah vardır, şeriki yoktur, ahiret vardır, hesap günü vardır diyen için de cennete gitmeden önce cenneti bir ruh yaşar. Allah'ım Evet, senin varlığına ve hesap gününe iman eden müminlerden eyle bizleri ve imanımızı da sabit eyle ya Rabbi. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.